Benim ismim Berk Ağsaran. Ben Antalya Bilim Üniversitesi Turizm Fakültesinin açmış olduğu Türk İşaret Dili dersini alıyorum. Ve şimdi sizlere Döşemealtı ilçesinde bulunan Güver Uçurumu Kanyonu'nu tanıtacağım. Bu videoda Güver'i G ile göstereceğim ve Düzlerçamı'nı D ile göstereceğim. Güver Uçurumu Kanyonu Antalya ve çevresine gelen her doğa severin mutlaka görmesi gereken gizli köşelerden biridir. Antalya'da bulunan doğa harikalarından olan Güver Uçurumu Kanyonu, Antalya'nın merkezine 15 kilometre uzaklıkta bulunan Düzlerçamı Milli Parkı içerisinde yer alıyor. Döşemealtı ilçesinde bulunuyor. Yeşili, mavisi ve Akdeniz'in kendini gösterdiği kanyon sene içerisinde yerli ve yabancı pek çok turistin ilgisini çekiyor. Karstik kayalar üzerine oluşmuş vadi 2 kilometre uzunluğa, yaklaşık 30 metre genişliğe ve 115 metre yüksekliğe sahip. Tahminen kanyonun oluşumu hakkında çeşitli söylentiler bulunduğu gibi en meşhuru suyun kayalıklara çarpması ile oluştuğu yönünde. Özellikle 1 milyon yıl önce oluştuğu söylenen kanyonun derinliği dikkat çekiyor ve kanyonun içinden toplamda 3 ayrı çay akıyor. Güver Çayı, Karaman Çayı ve Gürkavak Çayı. Yazları su çekilse de kış aylarında akıyor ve ilkbahar mevsiminde daha fazla ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. Konaklama yeri bulunmayan kanyonda çok sayıda seyir noktası var. Ama en güzeli için panoramik Antalya manzarasını izlemek isteyenler Güver Uçurumu Kanyonu'nun son kısmına gitmelidir. Güver Uçurumu Kanyonu dik kayalıklardan oluşması ve kanyon içerisinde yürümeye elverişli patikaların bulunmamasından dolayı gezmeye elverişli bir bölge değildir. Bu yüzden son kısımdan izlenilmektedir. Piknik alanı geçici süre kapalı olduğu için alanın girişinde güvenlik bulunmuyor. Yani ücretsiz. Antalya'da günübirlik yürüyüş, bisiklet gezintisi ve kamp yapmak için uygun. Az insan tarafından bilindiği için uçurumun olduğu bölge sakinliğiyle huzur veriyor. Kanyon ve çevresinde Akdeniz iklimi bitki örtüsü yaygın. Çam diplerinde ilkbahar ve sonbahar yağmurlarından sonra çıntar mantarı çıkıyor. Oldukça lezzetli olan çıntar mantarını kendiniz toplamak istemeseniz de yol kenarlarında seyyar satıcıların tezgahlarında bulunuyor. Kültürel değerlerimize önem verdiğiniz için teşekkür ederiz.